Karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı ve 90 dakika başladı. Topun indiği yerde Avramovski. Çizgide Pedro Henrique. Pedro Henrique çekti soluna, sıyrıldı Hüseyin'den. Pedro Henrique ceza sahasına girdi. Çevirdi. Muğdat dokundu, golü attı. Muğdat Çelik. Topu ağlara gönderiyor Kayserispor. Trabzonspor deplasmanında 1-0 önde. Önündeki hareket alanını kullandı Kıvırcık. Yaptı ortayı tehlikeli yere. Bir kafa dışarıya. İlhan vurdu, kafayı dışarıya gitti. Ekuban, Nwakaeme, Bakasetas. Çok güzel döndü Ekuban. İyi de vurdu ama dışarıya. Flavio baktı içeriye, yaptı ortayı. Bir kafa, kaleci uzandı. Doğan harika çıkarttı bu topu. Topla buluştu Nwakaeme. Ceza sahasına doğru gönderdi. Çok iyi kontrol. Şut ve gol! Bakasetas! 3 dakika önce kaçırdı. Şimdi attı golü Bakasetas. Ekuban. Ekuban sokuldu kaleye. Ekuban vurdu, Doğan uzandı. İlhan'a doğru gönderdi. Aşırtmak istedi Baker. Uzun gönderiyor. Yine hakeme döndü Kayserisporlu oyuncular. Canini ön alanda aldı topu önüne. Canini ceza sahasında. Çaprazda vuruşunu yaptı, savunmadan sekti korner. İşte İlhan böyle çevirdi içeriye Baker. Bakasetas geliyor. Bakasetas vurdu, kaleci Doğan. İkinci pozisyon, Doğan uzandı. Doğan uzandı. Trabzonsporlu oyuncular hakeme koşuyorlar. Ekuban, Canini, enfes pas. Ekuban çekti. Ekuban direkten döndü. Ekuban direğe takıldı. Çok sert vuruşta. Yusuf aldı topu ayağına, Yusuf Sarı ara pas denedi. Geçmedi. Pedro Henrique topu kazandı. Faul. Bakasetas yerden gönderdi, kaleci Doğan. Marlon çok rahat geldi oraya. Tek top Ekuban'dan. Marlon ceza sahasına girmek isterken karşılaşmanın hakemi oyunu durduruyor. Baker geliyor. Baker vurdu, direkten döndü. Yine direk. Ardından kafa vuruşu Yusuf'tan. Yusuf Sarı. Yusuf kendi vurdu, kaleci Doğan. Tekrar Yusuf kaleye baktı. Atan yönünü değiştirmek istedi. Safa, Bakasetas vurdu, kaleci Doğan. Duraklama anlarında da gole izin vermiyor Doğan. Ve maç bitiyor değerli futbol severler.